Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun aradan sonra video çekeceğiz ve üç ay olmuştur büyük ihtimal ve arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Eee, <clears throat> uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün sizlerle birlikte Dead Dragon çekeceğiz ve ben bayağı kasıldım. Zaten oyun beşinci şeyde bitiyor. Eee yani burada bitiyor sadece. Zaten burada bittiği için ee, yani çekmeyeyim dedim zaten. Çok kısa sürürdü zaten şey bölümleri. O yüzden hayır, ben çekmedim yani. Bugün Arena of Dead'de rekor kırmaya doğru gideceğiz. Rekor kırabileceğiz mi bilmiyorum. Ama on bine geçmeye çalışacağım. Ben benim rekorum dokuz bin iki yüz üç yüz olmuştur mesela. Şurada da şeyler falan vardı. Başlamış herhalde bunlar da. Evet, aa dur bekle, bu olmuş herhalde. Olmuş. Bunları oynayalım. Bakalım ne olacak, ne olmayacak. Bu arada silahlarımı göstermeyi unuttum. Aa, yürüdükçe. Bu farklı bir şey. Normalde can ya da e, kafada headshot atmam gerekecekti. Başladı. Böyle de yaptım ben ya. Normalde ilk başta ilk önce ben şey yapardım. İyi, çok hızlıca yaptık. Bir de çok güzel bir silah var. Ee, bu çok iyi bir silah. Tek atıyor. Bak o zaman böyle o zaman böyle böyle yapacağım. E, bu da yeni silah. Çok iyi silah bu da. Bu da çok iyi sıkıyor. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun süredir zaten video çekemiyorum. Ya atın da şey olayım ve en son derbi vardı ve yorumlara yazın demiştim. Yazın. <clears throat> Ve maç şeyi bitti, berabere bitti. Ben de berabere biteceğini düşünüyordum zaten. Zaten bizim A K işler diyorlar ki e, gel P U B G çek falan diyorlar. Diyor ki ben de ne P U B G'si diyor. Canım gitti. Allah kullan. Şöyle. Deve çalış. Oo güzel. Biraz daha fazla vuracağız. Tek atacağım. Dur ben şu şeyi şuraya alayım. Heh. Lan. Heh.
Ben bir tane daha kullanayım da. Aha, boss geliyor. Bu da benim en zorlandığım bosslardan bir tanesi. Aa, öldü lan, nasıl öldü? Şaşırtıcı da. Ben şu silahımı çekeyim. Oha oğlum, bunlar nasıl ölüyor? Oğlum bunlara ne oluyor? Ben var ya sürekli hareket edeyim bu arada. Ben niye hareket etmiyorum? De, bak bu yıldır rush ver, ben yaparım rekoru. Rush ver, ben yaparım. Aha. Boss geliyor yine. He, ölümsüzlük geldi. Tamam, olur. Zaten ben sonra da ölümsüzlük olduğunu anladım zaten bunda. Patlamıyor herhalde. Kendi patlatıyormuş lan. Bu arada açamadığım birçok silah var. Ve sonra alamadığım birçok silah var. Onları da almaya çalışacağım. Baksana ya, on iki kurşun alıyorum bir tanesini. O yine de gerekiyor yani, kurşun biter yoksa. P U B G de çekeceğim yakında. P U B G çekerim bir kere de. Sen bana Builder Rush versene. Niye Builder Rush vermiyorsun ya? Acaba rekoru kaçtır bunu şu an çok merak ediyorum. Rekoru vardır yani illaki. Oh, iki tane boss birden. Haydi sen bana Builder Rush ya da şey verirsen çok güzel olur. O Immortal'i verdi, olur. Arkadaşlar bir sakin olun. Sakin olun. Arkadaşlar sakin olun biraz ya. Çıktı hiç. Şimdi bu arkada döndü lan. Bu diğer boss nerede bu arada? Diğer boss inşallah karşıma çıkmaz. İki boss'u da öldüremedim şu an. Oh, bir tane daha boss geldi. Oh. So much trouble. Hayır. Hayır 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 hayır. Ölüyorum ölüyorum. Hayır ölemem. Ben telefon kasıyor. Diğer bosslar oğlum o, oğlum bu bosslar nasıl ölüyor?
Aa, bug'a mı girdi oyun acaba? Hayır. Boss geliyor. Oo, öldü. Ben bir tane daha kullanayım da garanti olsun. Baksana o kadar hızlı şey oluyor ki. Ha, skor hızlanması. Öleceğim, hayır. Yüz canım gidiyor şu an. Tufa. Oh, oh. Hayır. Böyle bir şey olmaz. Aa! Kaybettim. Abi bir dakika, rekoruna bakmak istiyorum. Rekoru kaçmış bunun. Ama ne kadar veriyormuş bir de şey. Rekoru göstersen bana. Oha, baksana ödüle. Vay be, ödüle bak. Bir kere daha dedim. Bugünlük bunu yapak. Bir dahaki bölümde de tracker gelirse belki yaparız. yüz like atalım. Söylemeyi unuttum. Hatta böyle dolaşacağım. Tur atacağım böyle. Baksana şu an yüz otuz yaptım ya seni. Konuşmadan oynuyorum ben bazen. Şöyle bir tane silah koyayım da sen, sen halledersin. Hayır. Çünkü koru beni canım. Koru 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 koru. Koru. Neyse arada sık. Ben şöyle dönüyorum. Bir tane arkaya koyayım. Allah. Bir tane arkaya koyayım. Heh. Skor. Aha skor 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 skor. Allah. Allah.
Hala bitmedi, hala bitmedi, hala bitmedi. Çık havaya. Bu adamlar niye kendi kendine ölüyor? Oyunda bug var. Harbiden ya. Bug var oyunda şu an. B L'ye geçtim. Nerede? Oyuna skor boost geldi. Bu Yıldız Rush gelirse ben bunun kralını yaparım ama. Ha bu arada boss ölmemiş. Bak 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 bak. Nasıl ölüyorsun sen ya? Ya bir git ya. Skor boost, boostla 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 boostla. Ya hayır. Ya hayır ya. Ya hayır, sopalı adam geldi. Ben niye canımı yükseltmedim ya? Pistolle adam öldürdü ya. Bu arada pistol, nasıl pistolleri aldım da göstereyim bu arada. Bakın bir de böyle şeyler var. Ee, sadece bunlar var. Bayağı bir silah açtım neredeyse. Ama ee, şu bayağı bir silah açık değil neredeyse. Şu silahı çok istiyorum. Şu silahı açarsak alayını yok ederim. Bir de şu silah. Bu da çok fazla vuruyor. Evet, yüksekmiş. Bir de çayı sap istiyorum işte. Şimdi silahlarımı göstereyim. Ben bu silahı çok iki ben sürekli bu ikiliyi kullanıyorum. Ee, bir de böyle bir şey var. Pompalım var. Eski mat, matkap, matkap, matkap gibi sıkıyor zaten. Bir tane daha şey var. E, shotgun var. O da beleli beleli, bu silah efsane abi, efsane ya. Bu, bu iki, iki silah da eskiden kullanıyordum. Çok güzel silahlar da seviyordum. Bunlar da çok güzel silah. Bir de bomba atar var. Bomba atarı da seviyorum. Bomba atarı da arada sırada alıyorum hatta. Ama bu biraz daha fazla vuruyor. Ama en fazla vuran silahımız bu şu an.
Yok. En fazla vuran yumurta galiba. Aynen. En fazla yumurta vuruyor. Şuna bak. En fazla yumurta vuruyor. En fazla vuranımız yumurta. Bir de şöyle bir şey var. Bu nereden geldi de bilmiyorum. Bu arada ben bu silahı denemedim. Ee, arada sırada satın alım yapıyorum. O yüzden zaten bu kadar fazla silah var. Evet, iki tane canı kaybettik. Çok güzel. Aa, nasıl bu kadar can kaybettik ya? Ha, bir de Daily Job varmış. Şunu oynayalım. Bu ne? iki x veriyor. Param zaten efsane param var zaten. Bana altın gerekiyor. He. Tavşan şey yapma. Hadi oynayak beraber. yirmi sekiz tane tavşan bulmam gerekiyor. Her tarafta varmış zaten. Çekil bakayım. Lan! Ya oğlum ya, ben niye bunu kullanmıyorum? Vallahi tek atıyor ya. Çok güzel silah. Oha, bak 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 bak. Şuralara bak. Allah, sopayla dalıyor pislikler. Güzel, bu da çok büyük bir harita ya. Vallahi çok karma karışık burası da. Hızlıca yapar da şu zombiler çok fena sıkıntı çıkartıyor ya. Heh. Arkadaşlar arkada televizyon sesi geliyor vallahi. Vallahi bir tane bizim odada Play PlayStation var. Televizyonda PlayStation oynuyorum. Play televizyonda PlayStation oynuyorum. Ya yakında PlayStation'a videolar gelecek diyorum aslında ama gelemiyor ki ya. Ay, atmaya çalışıyorum, hata var diyor. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi hata var diyor. Bir de PlayStation atacağım videolar bu arada çok fazla güzel oyunlar var. altmış sekiz falan var mesela. altmış sekizi bu sefer şeyden çekeceğim ve farkını çok iyi göreceksiniz. Farkı şöyle farkı var oyundan. Eskiden oyun çok farklıydı telefon oynadığım zaman ama o eski sürümler herhalde. Ben bu arada zombileri öldürmeye başlamışım. İki tane daha gerekiyor. Oo, sonunda. Hepsini buldum diyor. Yeah. Aa yok lan, nasıl alamadım? Süper Bunny diyor. Süper ee, ne? Aa ya bir durun. Ne? Süper ee, şey.
Ha, yo, paraşütün üstündeymiş. Vurdum onu da. Kazandık. Of, fena para aldık. Şimdi gelin beraber bir şeyler alalım. Ne alabiliriz ki? Dükkanda neler var neler yok diye. Evet. Ne alabiliriz? Oo, çok iyi bir şey var burada. Biraz pahalı harca. Çok zombi cage aldım. Banyo var. Banyo da aldım. Bak, bir, bir milyon altı yüz ne? Oha! Güzel. Güzel para harcadık ve arkamızı birazcık daha dekorasyon aldık. Şurada cage var. Evet. Bu arada ben altıdayım bu arada. yediye geçeceğim. Orası Grönland herhalde. Aynen, Grönland'a geçeceğim. Şu minigun'ı çok istiyorum. Bu minigun büyük ihtimalle on iki tane olacakmış Blueprint'i gördüğümde. He, kupaları göstererek. Daha e, bir tane görev daha yapamadım ya. Var mı böyle bir şey? Ama yani sürekli kullandığım silah olarak ben Benelli'yi daha çok seviyorum. Benelli'yi kullanıyorum ben çünkü devamlı. Combat olarak favoriyiz. Ee, ilk başlarda bak ilk başlarda bak Afrika'ya geçtiğimizde Afrika'dan dördüncü seviyeye kadar Itagali oynadığım için bu kadar favori olarak gösteriyor. O yüzden yani böyle dead. Yani hiç ölmedim. Bir kere fail'im var. Onda iki x para almaya çalışırken oldu o da. Ee, başka bir de ne kadar koştuğum da gözüküyor burada. yüz otuz yedi tane Blueberries bulmuşum. Bir de Secret Plant bulmuşum. Bu arada e, video çekmeden önce bir de kalp arayışı vardı. Böyle galiba yılbaşına özel herhalde o da. Ona özel crossbow veriyordu. Ben de crossbow aldım o, o şey yüzünden. Mesela böyle bir şey oluyor. Ee, sekiz yüz tane şey oluyor. O yüzden. Neyse, abone ve like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. yüz like bekliyorum, bak atın. Ee, bir dahaki bölümde biraz daha fazla bir şeyler yaparız. Takip etmeyi unutma.